Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 3. 6 yıldız rütbe 5 şampiyonumuz olan Kingpin'i göstereceğiz. Evet, benim S6'lardan arkadaşlar bir tane beceri oluşmuştu. Bunu daha önceki videolarımda veya canlı yayınlarımdan birinde söylemiştim. Ondan sonra 7500'lük 8.2'yi tamamlama teklifinden 4 tane beceri seçmiştim. %25 S6 seçicileri böylece 2 tane oldu. Ondan sonra da neydi onun adı? Bahar temizliği tekliflerinden de yine bir tane tam beceri S6'sı aldım arkadaşlar. Ona da gideceğim birazdan. Önce bir Kingpin'imizi gösterelim. Şöyle bakın, neredeyse 60k canı var arkadaşlar. Yani ittifak savaşında da yani beni çok güvende hissettiren bir şampiyon Kingpin zaten. 200 kopya yaptım kendisini PM'i arttırmak için. Şöyle PM'e de bakın arkadaşlar. Benim Andaç prestijim birazcık düşük. Onu yükseltmem lazım. Onu da yani birazcık yükseltince 18k olacağım arkadaşlar. Evet, 18k'lık prestije ulaştık. Bu zaten yeter de artar. Kesinlikle bu ittifak için 18k'yı iyi görüyorlar. Ama tabii ki ben sadece 3 tane atabildim R5. Kimisi 6 tane attı, kimisi 5 tane attı. Değişiyor yani. Bir saniye. Şunu da bir susturalım. Heh, tamam, gerek yok. Heh, pardon, döndüm. Önce Efsaneler Diyarı'nda, sonra Labirent'inde, sonra da tabii ki de bir hikaye macerasında deneyeceğim. Çok istiyorum gerçekten Kingpin'i test etmeyi. Şimdi seçeneklerim şöyle geleyim arkadaşlar becerilere. Yani şey için, daha doğrusu prestij için kesinlikle Valkyrie'yi atabilirdim arkadaşlar. Ama Valkyrie'yi atmak istemedim. Valkyrie'den çok Kingpin kullanıyordum çünkü. Yani ittifak savaşında mesela Valkyrie getir kullanmıyoruz. Kingpin daha çok kullanıyoruz ittifak savaşında banlanmadığı sürece. Böyle Joe Fixit sinerjisi olsun, By Sinister sinerjisi olsun, iyi gidiyor yani. Ama kesinlikle Valkyrie de yükseltilebilir R5'e arkadaşlar. Nick Fury'yi de yükseltebilirdim. Ama Nick Fury'yi saldırıda çok kullanmıyorum. Savunmada kullanıyorum. Doom ve Herkül de iyi savunmam zaten benim. Ondan Nick Fury'e de dokunmadım. Yani burada kesinlikle arkadaşlar benimle aynı fikirde olmayanlar olacaktır. Tabii ki de ben olsam Kingpin değil Valkyrie'yi yükseltirdim. Nick Fury'yi yükseltirdim diyenler olur bence. Hatta olur değil, %100 olur. Ben Kingpin'i daha çok seviyorum ama saldırıda kullanmayı. Kimisi benim düşündüğüm, yani kimisi bana katılmayabilir tabii ki ve haklısınız da. Valkyrie'de yükseltmenizin mantıklı yanları var. Kingpin'i yükseltmek yerine Nick Fury'de de aynı şekilde. Veya Shang-Chi veya sizin sevdiğiniz başka bir beceri şampiyonu olsun. Hitmonkey'i R5'e yükseltmek bile olur bence. Evet, ben tercihimi Kingpin'den yana kullandım. Tek kötü yanı, aşırı kötü yanı prestiji düşük. Tabii ki Valkyrie yükseltseydim belki 18.300'lere falan çıkacaktım. Evet. Tamam, yeteri kadar konuştuk. Şöyle stoğa bir gidelim şimdi.
Evet. Şöyle şeylere gelelim, kademe altılara. Evet, şeyi de yüzledikten sonra arkadaşlar 8.2 oradan 4 tane daha S6 seçtim. Birazcık Kozmik, birazcık Mistik, bir tane de Tekno seçtim sanırsam. Onları eşitleyeyim dedim çünkü hangisinin oluşacağını bilemezdim. Ben de eşitten dağıttım. Onu da almam gerekiyordu artık. Oradan gelen genel cevheri de başkasına kullandım. Valla tüm hepsini kullandım. R4 taşlarını da kullandım. Takımımı iyicene hazırladım. Çok güzel bir hale geldik. Zaten ilerleyen günlerde o yeni R4 videoları da gelecek arkadaşlar. Onları beklemede kalın. Evet, artık teste geçebiliriz arkadaşlar. Hepiniz R5 Kingpin hasarını merak ediyorsunuzdur eminim. 3 farklı yerde deneyeceğiz. Evet ve ben Joe Fixit'i de R4'e attığım için arkadaşlar mükemmel bir ikili bu zaten. Kingpin'le Joe Fixit kesinlikle ve zaten Hulk Bahamut'u mükemmel bir şekilde dövdüğü için Kingpin R5'i fazlasıyla hak etti. Joe Fixit sinerjisiyle beraber. Evet, ödülünü verdik Kingpin'e. Evet, tabii ki burada diğer sinerjileri de bir yapmak isterim. Şöyle Bay Sinister'ı bir getirelim yanına. Bay Sinister'la sinerjisi de çok güzel. Çünkü şöyle geleyim. Özel saldırıya başvurduğu sırada yani 6 saniye boyunca gücünü kitlemesi de mükemmel bir şey. Gerçekten Kingpin'in. Joe Fixit sinerjisini zaten biliyorsunuz. Onun dışında dövüşe 2 adet öfkeyle girmeye gerek yok. Zaten sinerjileri de pek iyi değil. Evet, böyle bir girelim bakalım. Ve 4 yıldızlı Kara Panter bağlı Kingpin'im arkadaşlar. Bunun 5 yıldızlısı da var ama 5 yıldızlısının hasarı diyorum, seviyesi şu anda düşük. 4 yıldızlısının rütbesinin son seviye olması gerekiyor. Bir kontrol edeyim bakayım bunun. Aynen. 4 yıldızlısı son seviyede gördüğünüz gibi ama birazcık şey basmam gerekiyormuş. Bu 29'da kalmış. Bunu 30 yapacağız. Andaçta da bug var galiba. Null falan yazıyor. Evet. Bir 10 binlik bastım buna, tamam olacak. Bu son seviyede ama 5. seviye 5 yıldız olan andacım daha düşükte, yani rütbesini yükseltmem lazım daha bunun. Kopyalı da değil. Benim Kara Panter'i olan da kopyalı. Ondan bunu bastım Kingpin'e. Bunu bağladım. Zaten saldırıda çok kullandığınız hero'ya direkt andacı basın. Andaç bağlamanız önemli. Kingpin kanama zehri açık oynamaya da müsait bir şampiyon. Savaş alanlarında kanama zehri açtığım zaman yani Kingpin'i de rahatça kullanabileceğim. Evet, fiziksel kırılganlık ve güç kilidini verdik kış askerine mesela. Ay, dayak yedik. Neyse, tank gibi hero zaten. L2'mizle başlayalım. 17.000 hasar gördüm. Gücünü kilitledik. Şimdi duvarda boğalım şunu birazcık. 30k hasar gördünüz mü ya? Bir L2 daha. Oh maşallah, kritiksiz vuruyor bunları ya. Bir andaç. Andaca bakın ya.
Vay be. Çok da güzel yeniliyor arkadaşlar. Yani öfkeleri sayesinde de irade gücü ustalığından da çok güzel faydalanıyor Kingpin. Hadi be, L1 hasarını göremedik. Neyse onu da şeyde deneriz. Kaptan Marvel'da deneriz. Evet, bir dakikada 53 vuruşta indiriyor gördüğünüz gibi. Bir dakikada indirdi 500K'lık canı. Gördüğünüz gibi. Kaptan Marvel daha kısa sürede alır hele. Özel saldırıları daha kısa sürüyor. Burada L1 hasarını gösterelim ama. Fiziksel kırılganlıklarımızı da veriyoruz. Andajın da etkisi büyük tabii ki. Evet, üstümüzde bir boyun eğdirme varken bakalım kaç hasar veriyor. Bozma 1030 arkadaşlar, gayet iyi. L2 alayım şimdi ondan. Aynen böyle. Ağır saldırıdaki hiddetimizi de alalım. Yüksek kopya olduğumuz için de boyun eğdirmeden çıkmıyoruz gördüğünüz gibi. Şu hasarlara bakın arkadaşlar ya. Hop, ikinci boyun eğdirme. Bir L1 atalım. Hoppa. 1626 vuruyor. Ve indi bile. %100 can. Bunu da 58 saniyede aldı gördüğünüz gibi. 59 vuruşta. Mükemmel bitirmiyor mu arkadaşlar ya? Evet, hadi Efsaneler Labirentine. Çok heyecanlı. Beyaz Manyeto'dan faydalanamıyoruz tabii ki ama sipersiz oynarız. Zaten Kingpin durdurulamaz olduğu için her dakika. Evet, hadi Kızıl Halka. Kızıl Halk'ın direnci var gerçi ama biz de fiziksel kırılganlık atıyoruz Andaç sağ olsun. Öyle güzel bir yanı var Andacımızın. Kaçış yapınca biz de yük basıyoruz tabii ki. Evet, valla görüyorsunuz. Kritiği 10.000 vuruyor neredeyse orta saldırıda. 20k ağır saldırı hasarı zaten. Al bakalım 12k. Hoppa. L2 alalım. Aldık. Boyun eğdirme bitmeden bir kez daha boyun eğdirme açabilecek miyiz? Vallahi açtık. Güzel oldu. Şöyle yapalım. 50k. 50k göbek vurdu gördünüz mü? Hoppa.
Bay Sinister sinerjisi mükemmel arkadaşlar gerçekten. Tabi bunları Bay Sinister sinerjisi sayesinde yapıyorum full. Böyle göbekle kitlemeler falan. Evet, bir boyun eğdirme daha. Bir atsın da L2 gene kitleyelim onu. Ve kitledik. Zaten boyun eğdirmeden çıkmıyoruz neredeyse arkadaşlar. Her dakika boyun eğdirmedeyiz. Ah, nihayet çıktık. Gene girelim. Ay, andaja bastım yanlışlıkla. Bize vurduğu hasar bile değil adamın, görüyorsunuz. Anında yeniliyoruz canımızı. Ay, üstümüzde hiddet varmış ya, görmedim. Hiddet olunca durdurulamaz açamıyoruz biliyorsunuz. Alalım hiddeti hemen. Aldık. Aa, yok, kendi durdurulamazımız bu. Tamam. Ah, hep unutuyorum hiddetin olduğunu ya. Yine unuttum. Sorun değil. Hı. Devam. L1 atayım bakayım. 1240. Güzel. Ah be, uzanmadı. Hadi bir de L3 atalım. Aa, çok erken dedi. 56K vurdu bakın. Sınırı aştı bildiğiniz. İşte böyle. Evet, 1,5 milyonluk canı biraz daha uzun sürede alıyor tabii ki. 3 dakika 48 saniyede aldı. 1.61. Mesela Kara Kedi Kingpin'den çok daha hızlı alır kanata kanata. Ama tabii fiziksel direnci var. Kritik vurmadığımız zamanlarda Kızıl Hulk'ın almamız uzun sürüyor. Son olarak bir de hikaye macerasına gidelim arkadaşlar.
Şöyle 6-4-4'e gidelim. Kadroyla. Şu yola girelim. Kingpin. Tam Kingpin'lik bir yol burası çünkü. Evet arkadaşlar, bu yolda enerji kabulü ateş ve Icarus var. Tam Kingpin'lik yani. Joe Fixit'i de aldık yanımıza. Bakalım neler yapacak bu yolda. Ohohoho, 44.000 hasar. Valla tek başına gider burayı bu. Nasılsa şey yani içerik kalmadı bende. Bütün hikaye içeriklerini, aylık maceraları bitirdim. Ondan rahatça enerjimi harcayabiliyorum. Kingpin'in yetenek isabeti düşürmesi olmasını da çok güzel arkadaşlar kesinlikle. Direkt boyun eğdirmeye giriyoruz zaten. Gerçi buraya 5 yıldızlı Kingpin soksanız da arkadaşlar anında alırsınız yani. Götürürsünüz. Bir komboda %20 can nedir ya? Bozmaya bakın, 3848 vuruyor resmen ya. Tabii 5 yıldızlı yani 6 yıldızlı R5'in 6. sahnede ne işi var arkadaşlar yani. Ama yani bunların canı az olduğunu düşünün. Bu karoların aynısını 8. sahneye koysanız mesela Kingpin orada da şaheserler yaratır tabii ki. Ben sadece yani bize zayıflatıcı atan karoda ne kadar iyi gittiğini size göstermeye çalışıyorum. Joe Fixit sinerjisi olması şart ama tabii ki. Yoksa her dakika kaldırmaz böyle. Arada kaldırmıyor çünkü arada şey oluyor. 0.5 saniye dolum süresi var bu temizlemelerin. Yavaş dövüşseniz aslında onları da hızla kaldırır. Ama tabii 8'e çıkınca boyun eğdirmeye çevirdiği için onlar o kadar önemli değil. Birazcık can feda diyorsunuz. Önemli değil ama o kadar. Zırh gibi hero zaten yani bu deli gibi de canı var. 60k canı var. Güçlendirmeleri bassam 90k'yı zorlar. Bu arada şu görevleri de yapıyoruz bir yandan, güzel oluyor. Bu yolda amma uzun da hatırlıyorum ya.
Burada ağır saldırı atmadan dövüşmek lazım. Çünkü hiddetleri kaldırıyoruz. Boşluğa L2 attık resmen. Evet, ne kadar yolumuz kaldı bakalım. Bunu da alalım. Bir de dominoyu alalım. Dominoyu da almadan bırakmayalım. Beceriyle domino almak zaten pek şey değil. Nasip olmaz. Burada alalım bir kere. Şansımız varken. Evet, temizlemeleri her zaman yapamayabilir. Tabii Kingpin bunda. Domino'da biraz daha şeyiz o yüzden. Bakın yapmadı mesela. Ama boyun eğdirmeyi her türlü yapar. Yapar ama boyun eğdirmeyi açmaz bazı durumlarda. Onu da söyleyeyim. Bakın açmıyor mesela. Ama yine hasarı deli gibi veriyor. Evet, nasip oldu Domino'yu indirmek gördüğünüz gibi. Tabii canımız epey gitti. Wasp'ta ne vardı bakayım, onda yok galiba. Ha, varmış onda. Hadi Wasp'ı da indirelim ve bitirelim. Ondan sonra da boss'a gidiyoruz zaten. Anam ölsek çok kötü olurdu ha. Ama kaçış yapıyor her dakika, vallahi ölebiliriz. Ha, bunda öfke karosu var. O yüzden bu kadar vuramıyoruz. Tamam. Biz de L1 ile öldürelim. Aynen L1 ile de fena götürüyor canını. 4042 4042 vurduk karolarda. Evet ve sonra da zaten Kaptan Marvel'a gidiyoruz. Kaptan Marvel'da tekli şeyle alırız yani. Bakayım gidelim bari, buraya kadar geldik. Tek başına bitirsin Kingpin bu macerayı. Bitirebilirsek tabii ki, ölsek de olur yani. Kingpin buraya kadar getirdi bizi sonuçta. İki tane büyük karoda, yani zayıflatıcı karosunda.
Yakın karşılaşmalar. Kingpin'e bağlı olan andaç da bayağı iyi arkadaşlar. Fiziksel kırılganlık veriyor. Haydi eğlenelim. Ve indirdi bile. Bu kadar. 25 saniyede indirdi bu boss'u gördüğünüz gibi. Ve macerayı bitirdik. 4 tane ISO kazandık bunun sonucunda da. Evet. Şöyle bir mağazaya gideyim arkadaşlar. Şu top süsleri şenliğinde buradaki sepette 6. kademe sınıf katalizörü seçici vardı biliyorsunuz. Bunu işte beceri seçmiştim. 7500'lük 8.2 teklifinden de beceri oluşunca 3 oldu. Böylece beceri o sayede Kingpin'i almıştım. Evet, bu da bizim 3. R5'imiz oldu. Bizi neredeyse 18K prestije getirdi bu yükseltmemizde. Evet, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kingpin'den oldukça memnunum. Kesinlikle yani geri verseler yükseltme cevherimi, işte şeyleri, katalizörleri yine Kingpin'i yükseltirdim. Mükemmel bir şampiyon. Size de öneririm Kingpin'i yükseltmenizi ama kişisel tercih. Prestij tercih ederseniz Valkyrie basın, size önerim. Savunma tercih ederseniz Nick Fury basın. Shang-Chi'yi daha çok seviyorsanız Shang-Chi basın. Shang-Chi de basılabilir R5 ama Kingpin'i ben Shang-Chi'den bir tık daha işlevsel görüyorum ama Shang-Chi de çok işlevsel. İşlevde kapışırlar hatta Shang-Chi ama Kingpin'in yetenek isabeti düşürmesi de olduğu için bir yerde ayrılıyor Shang-Chi'den diyebilirim. Ama tabii ki Shang-Chi'nin de çok iyi olduğu yerler var. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.